Ben Dilek Winchester. Ee, çalışmalarım araştırmaya dayalı, uzun soluklu, e, metin temelli e, projelerden oluşuyor. E, ele aldığım konular arasında e, alfabelerin sembolik değeri, e, edebiyat kanonu, e, neyin dahil edilip neyin dahil edilmediği, e, duyguların ifade biçimleri, görsel ya da sözel ve bunların birbirine çevirisi. Ee, bir de e, dilden dile çeviri meselesinde arada kaybolan şeyler, e, kayda geçemeyen şeyler e, üzerine. E, SAHA Studio'da yaptığım çalışmalar arasında e, bir sanatçı kitabı bulunuyor. E, bu biz üzerine, yani birinci çoğul şahıs üzerine bir proje. E, bizin farklı dillerdeki e, karşılıkları üzerine e, belli dillerde tek bir kelimeyle ifadesini bulmuyor, birden fazla kelimeyle ifadesini buluyor. E, örneğin sosyal statü, hiyerarşi, e, kişi sayısı e, ya da kimin bu bize dahil olup kimin dışarıda bırakıldığını belirten e, farklı bizler var. E, bunun üzerine bir sanatçı e, kitabı üstünde çalışıyorum. E, bir diğer projede e, aruz vezni, e, ritim, metin e, ve dans üzerine ayrı bir e, performansa dayanan, performansın kaydına dayanan bir video olacak bu ikinci çalışmada.